Arkadaşlar, Kral Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizinle Temple Run oynayacağız ama normal değil, yani yeni dediğim, yani eski çıktı ama ben yine de böyle oynuyorum. Allah yandık. Ya çok korktum. Ne? Neye basacağız ha? Buna mı? Evet, şöyle şuradan kaptır. Ya abi düşersek çok kötü olur ya. Biz 78 tane şey mi aldık? Vay. Güzel gidiyorsun kardeş. Allah düşeceğim. Allah. Aman yarabbi. Allahu Ekber. Allah Allah Allah. Allah. Ya ne oldu ya? Ben ne yaptım? Ne oldu? Atlamayacak mıydım? Ben bilmiyordum. Harbiden bilmiyordum ya. Allah'ım. Ya nasıl ya? Şuna bas. Başlat. Bu adamı niye aldık ki biz ya? Bu adamı almadık da yani bize veriyorlar oyunun başından. Sadece bunun şu an incelemesini yapıyoruz. Allah ya. Alamadım az. Ah geliyor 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 geliyor. Ah kaptırdığım için yani çok güzel oldu. Ya ya ya. Onu dönüyordum da. Şu adam niye mavi ya? Çok korkuyorum. Mavi olduğu için çok korkuyorum ya. Ah, şunu şöyle al al. Yani ben de tam öğrenmedim. Hani ilk oynayışım şu an. Yani deneme yapmışımdır. Bir iki kere oynamışımdır. Şu an videoda olduğum için çok heyecanlıyım. İkinci video yani bu. İkinci video olduğu için. Ay ya. Alsaydım ne güzel olurdu. Değil mi? Ya hiç alamıyorum onu da. Şu şarkıyı çok seviyorum.